Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3,5 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda 16 ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. İlmeklerimi de arka yüzden bir sıra ters ördüm. Lastik örmediğim için. Ön yüzden modelimin kurulumuna geçebiliriz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkardım. Daha sonra bu ilmeğin ve arkasındaki ilmeği ikisini birlikte düz örüyorum ve çıkarıyorum. Devam ediyorum. Yine iki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkardım. Bu ilmeğim ve arkasındaki ilmeği, iki ilmeği birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayımız yine aynı. Tekrar iki ilmeğin arasından ilmek çıkardım. Bu ilmeğimi ve arkasındaki ilmeği ikisini birlikte düz örüp çıkarıyorum. İki ilmeğin arasından ilmek çıkardım. Bu ilmeğim ve arkasındaki ilmeği, iki ilmeği birlikte düz örüp çıkarıyorum. Tekrar iki ilmeğimin arasından ilmek çıkardım. Bu ilmeğim ve arkasındaki ilmeği, iki ilmeği birlikte düz örüp çıkardım. Kenar ilmeğimi de düz ördüm.
Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimin arka yüzünde ve ikinci sırasındayım. Yine yapacağımız işlem aynı. Sadece az önce direkt modele başlamıştık. Arka yüzde önce bir taneyi düz örüyoruz. Daha sonra bu iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyoruz. Bu ilmeği ve diğer ilmeği birlikte düz örüyoruz. Yani arka yüzde de model düz örülüyor. Tekrar iki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkardım. Bu iki ilmeğimi birlikte düz örüyorum ve çıkarıyorum. İki ilmeğin arasından ilmeğimi çıkardım. Daha sonra bu ilmeğin ve arkasındaki ilmeği, iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Ön yüzde de arka yüzde de yapacağımız işlem aynı. Evet, şimdi başlarken bir taneyi düz örmüştüm. Ondan sonra modele geçmiştim. Şimdi burada da bir tane düz ilmek kalıyor. Bir tane ilmek kalıyor daha doğrusu. Bunu düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters. Modeli bir kez kurduk. Şu anda çok anlaşılmıyor tabii ki. İlerledikçe kendini gösterecek. Modelimizi tekrarlayalım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine burada bakın yapacağımız işlem aynı. İki ilmeğin arasından ilmek çıkardım. Daha sonra bu ilmeğin arkasındaki ilmek ikisini birlikte düz örüp çıkarıyorum. Tekrar iki ilmeğin arasından ilmek çıkardım. Bu ilmeğin ve arkasındaki ilmeği ikisini birlikte düz örüp çıkarıyorum. Dediğim gibi ön yüzde de arka yüzde de işlem aynı. Değişen bir şey yok. Bunun için yapım aşaması oldukça kolay. Hemen şunu belirtmek istiyorum. Modelimiz topluyor arkadaşlar. Ben onun için 3,5 numara şiş kullandım. Normalde bütün örgülerimde aslında ben 3 numara kullanıyorum. Bu model topluyor. Hatta kamera arkasında hazırladığım modelin lastiğini 3 numarayla, modeli 3,5 numarayla ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, modelimin arka yüzünde ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeğimin birini düz örüyorum. Daha sonra iki ilmeğimin arasından ilmek çıkardım. Bu ilmeğim ve arkasındaki ilmeği, iki ilmeği birlikte düz örüp çıkarıyorum. Tekrar iki ilmeğin arasından ilmek çıkardım. Bu ilmeğim ve arkasındaki ilmeği, iki ilmeği birlikte düz örüp çıkarıyorum.
Başta önce bir tane düz örmüştük. Daha sonra modele geçmiştik. Sonda da bir tane ilmek kalıyor. Bunu da yine düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Evet, bakın model ortaya çıktı. Şöyle göstereyim size. Modelimiz dediğim gibi ortaya çıktı. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Hep bu bir sıranın tekrarından oluşuyor aslında model. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor. Ben burada modelin alt kısmına lastik ördüm. Bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Az önce dediğim gibi lastiği 3 numarayla 3 numara şişle ördüm. Modeli 3,5 numarayla. Çünkü üst kısmına lastiğin üstüne yine 3 numarayla modeli deneyince model bayağı topladı ve bir garip durdu. Onun için ben modeli 3,5 numarayla lastiği 3 numarayla denedim ve bu şekilde durdu. Yapmak isteyenlere de fikir olsun. Modelimin arka yüzü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine etol şal yapımında, bebek battaniyesi yapımında, çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, elbise yapımında birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de hızlı ilerleyen bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.